Amerika'da belirli programlarda eğitim alan yabancı öğrenciler bazı şartları sağladıkları takdirde mezun olduktan sonra belli bir süre yasal olarak çalışabiliyor. Bu imkanı sağlayan programa ise OPT, yani Optional Practical Training deniyor. Ancak Kongre'ye sunulan yeni yasa teklifi bu programı tamamen kaldırılmasını hedefliyor. Bu teklif yasalaşırsa F1 öğrenci vizesiyle Amerika'da okuyan öğrenciler mezun olduktan sonra çalışamayacak. OPT ve uzatmalı versiyonu olan STEM OPT fiilen ortadan kalkacak. Öğrenciler ya hemen başka bir statü üzerinden çalışma vizesine başvurmak zorunda kalacak ya da ülkeden ayrılacak. Bu durum hem öğrenciler hem de işverenler için ciddi sonuçlar doğurabilir. Yasa teklifini savunanlar şirketlerin yabancı mezunları daha düşük ücretlerle çalıştırarak iş gücü maliyetini düşürdüğünü savunuyor. Bu durumun Amerikalı işçilere zarar verdiği ve üniversitelerin de bu durumu bir gelir kapısı olarak kullandığı iddia ediliyor. Ancak yapılan araştırmalara göre OPT programı her yıl Amerikan ekonomisine 33 milyar dolardan fazla katkı sağlıyor. Ayrıca bu öğrenciler zaten sıkı denetimlerden geçerek yasal çerçevede çalışıyor. Süreci yakından takip etmek, güncel bilgilerle hareket etmek ve gerekiyorsa uzman desteği almak her zamankinden daha önemli. Alo alanında uzman ekibiyle bu süreçte yanınızda. Bize ulaşın.